Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu sorumuzda bizlerden bu dalganın ortalama ve RMS değerinin bulunması istenmiş. Average ortalama demek, RMS ise RMS eşittir root mean square demek. Yani ortalamaların karesinin karekökü gibi bir anlamı var. Biraz sonra formülle göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Şimdi bu dalganın ortalamasını bulmak için <clears throat> bizim integralli formülümüz var. Hakeza RMS değeri için de bir integralli formülümüz var. Bu ikisi için de bu dalganın <clears throat> fonksiyonu ve periyodu bilinmesi gerekiyor. Periyoduyla başlayalım. T eşittir 0.02 saniye diyelim. Ya da sec yazalım, İngilizce olsun. Periyodun tanımı neydi? Bir dalganın iki tepesi arasındaki mesafe diyebiliriz veya iki çukur arasındaki mesafe de diyebiliriz. Burada dalgamız 0.02 saniyede tekrar ediyor. Şimdi bize bu fonksiyonun bize fonksiyonu lazım. Yani daha doğrusu bu dalganın bize bir de fonksiyonu lazım. Fakat bu dalga görebildiğiniz gibi kesikli. Süreksizlikler var şu noktada ve şu noktada. O yüzden buradan buraya kadar tek bir fonksiyon kullanamıyoruz. Bunun yerine biz iki parçalı fonksiyon olarak denklemimizi yazabiliriz. İlk kısım için yazalım. T küçük t şöyle 0 küçük t küçüktür 1 için. Daha doğrusu 0.01 için. İşte y eşittir ax artı b diyorum. Şuna t diyelim hatta b. Burada mesela t eşittir 0 için y eşittir b. Bu da gördüğünüz gibi 5'e eşit. Yani b'miz 5. 0 küçük 0.01 küçük t küçüktür 0.02 için hesaplarımızı yaparsak y eşittir at artı b dedik yine. T eşittir 0.01 için y eşittir a çarpı 0.01 artı 5 diyeceğiz. Burada y'miz eksi 5. Buradan da y eşit a eşittir eksi 1000 geliyor. İlk kısım için fonksiyonumuz ft Tabii ben burada şunu yanlış yaptım. Buraya buna girmeyecektik zaten. Biz ilk kısmı yapıyorduk. Şunu yukarı alayım. Heh. Şimdi şu aralık için ft eşittir eksi 1000 t artı 5 geldi. Şimdi 0.01 küçüktür t küçüktür 0.02 için yapacağız işlemlerimizi. Fakat ben uğraşmayacağım. Zaten ben daha önceden yaptım. Ft eşittir. Şu noktada değerleri koyacaksınız. Bir de şu noktada değerleri koyacaksınız. 1000t eksi 15 geliyor. Şuraya yazalım average calculation. Calculation. Formülümüz VAV diyelim. 1 bölü T sıfırdan T'ye VT dt. Yani şöyle bir dalgamız olsun mesela. Periyodik olduğunu varsayalım. Şurası T olsun. Şu kısım bizim alanımızı buluyor. Daha sonra bunu toplam süreye bölerek de şöyle ortalaması neyse onu hesaplıyor. Basit bir formül. Hesaplayalım. Burada bizim fonksiyonumuz parçalı olduğu için bu integrali iki parçaya bölmemiz lazım. Yazalım. 1 bölü 0.02 02 çarpı 0'dan 0.1'e eksi 1000t 1000t artı 5 dt artı 0.01'den 0.02'ye 1000t eksi 15 dt. Şimdi size şunu söyleyebilirim ki bakın şu alanla şu alan, bu alanla da bu alan birbirini götürüyorlar. Şimdi bu integralde fonksiyon altında kalan alan, tabi zaman ekseniyle altında kalan alan. Yani şurası, şurası, şurası ve şurası bize bunun integralini veriyor. Fakat simetrik olduğu için pozitiften negatife, sonra negatiften yine pozitife. Bakın şu alanlar birbirinin eşit oluyor. Kırmızıyla maviler.
Bunları topladığımız zaman 0 gelmesi gerekiyor. Şimdi bunu işlemsel olarak da ispatlayacağız. Yazayım ben integrallerimizi. Şurada 1000 t kare bölü 2 gelecek integral. <coughs> Onu direkt eksi 500 t kare artı 5t sıfırdan 0.01'e artı, burayı da yazarsak 500t kare artı eksi 15t eksi 15t 0.01'den 0.02'ye, şöyle burada bir de 1 bölü 0.02'miz var. Fakat bunun artık bir önemi yok aslında. Çünkü şurası 0 gelmesi gerekiyor. Ben bunu MATLAB'de çözdüreyim. Gözünüzün önünde yapacağım şimdi. Ben buraya yazmıştım zaten. Bir daha yazayım. Eksi 500 çarpı 0.01'in karesi artı yazdırmıyor. Artı 5 çarpı 0.01. Bakın zaten şu 0'ı hiç yazmadım. Buraya koyunca direkt 0 geliyor. Direkt ikinci elemandan üst limitten başladım. Artı 500 t kare neydi burası için? İlk olarak 0 sağ taraftaki için 0.01'in karesi eksi 15 çarpı 0.01. Daha sonra üst limiti yazarken eksiyle çarpıyorduk. 500 çarpı 0.02'nin karesi artı 15 çarpı 0.02. Bakın gördüğünüz gibi 0 geldi. VAV eşittir 0. Hani bu gerilimse gerilim. Yani şuraya da gerilim yazalım. V volt. Şimdi bunu hallettik. Sırada ne var? RMS calculation var. Calculation.
Neyse kalsın. Formülümüz RMS için V RMS eşittir 1 bölü T V kare T dt karekök içerisinde dememiz gerekiyor. Tabi şurada integral var sıfırdan t'ye. Bunu da unutmayalım. Burası için yazalım denklemimizi. 1 bölü 0.02. Denklemimiz yine iki parçadan oluşuyor. 0'dan 0.1'e eksi 1000 1000 t artı 5'in karesi dt artı 0.01'den 0.02'ye 1000t artı 5'in karesi dt. Şöyle karekökümü de uzatayım. Evet. Buraya kadar şu tabi 5 değil. Eksi 15. Yanlışlık olmasın. Tabi burada işlemler uzayacak. Bunu acaba nümerik olarak yapabilir miyiz? Ya da analitik denklemi yazıp integralini alabilir miyim? Deneyeyim sizler için. Deneyeceğim. Gösterelim bakalım yapabiliyor muyuz? Şuraya yazalım. S, Y, M, S, T. Yoksa hani karesini alın, integralini alın, çözün, çıkar. Fakat ben hani mümkün olduğunca işimi otomatize etmeyi seven birisiyim. Bunun üzerinde hem siz de nasıl yapıldığını görmüş olursunuz. Şimdi diyorum ki T eşittir 0.01. Başka neyimiz var? Başka bir şeye şu anlık gerek yok tanım olarak. Şu tabi 0.02 olacak. Şimdi ilk denklemimi tanımlayayım. Ft şöyle F1 T eşittir eksi 1000 T artı 5 şin karesi diyelim. Direkt karesini de işin içine katalım. Karesi. F2 T eşittir 1000 t, şuraya da çarpıyı da koyalım ki kafası karışmasın. Bu karesi. Şimdi diyorum ki int f1 virgül 0 virgül 0.01. Bakalım çalışacak mı? Ben de merak ediyorum, çalışmayabilir. Aa, buldu. Evet, çıkardı. Şimdi ben sadece şu kısmı yapmış bulundum. Sadece şu integrali yaptım. Buna f1 alttan tire int diyeyim. T2 eşittir T2 alttan tire int. Şuna tabi f diyeceğiz. T demeyeceğiz. Eşittir int f2 0.01 virgül 0.02 dersek F9 diyelim. F2 int, bunu yanlış yazdık. Şuraya eşittir koyacaktık. Şimdi çalıştıralım. F2 de aynı çıktı. Mantıklı mı? Gayet mantıklı. Çünkü altındaki alan aynı. Onun karesi de aynı. Birinci parça ve ikinci parça için. Şimdi normalde eğer düz integralini alsaydık şu parçayla şu parça birbirini sıfırlayacaktı. Fakat karelerini aldığımız için aslında ikisini de pozitif tarafa çıkarmış olduk ve karesini almış olduk fonksiyonun. Yani burada kare almamızın amacı bunun sıfır çıkmaması için negatifleri pozitife çevirmek aslında. Yani bunun kağıt gibi düşünün, yukarı katlandığını düşünün şu alt üçgenin ve fonksiyonların karesinin alındığını düşünün. Tabi bunu da çizdirmek lazım aslında ama yani zaten soruyu yeterince uzattım. Mümkün olunca en kısa sürede çözüp bitirmek istiyorum artık. Şimdi bunları yaptık. Tabi buradaki şu kısım şöyle olacaktı. Onu göstermeyi unutmuşuz. Yani bu 1 bölü t hepsiyle çarpılacak. Yine MATLAB'imi açayım. Yazalım. 1 bölü t çarpı, şunu parantez içine alayım, çarpı f1 artı f2, şöyle intlerini de yazalım.
Buna da diyelim final. Hatta F V RMS diyelim. V RMS. Şimdi hesaplatalım. Bakalım ne çıkacak. Ki bir şey daha unuttum. Normalde bu periyot 1 bölü t çarpı bu integraller. Bir de bunları karekök içerisine almamız lazım. Bunu da SQRT square root diyoruz. Kısaltılmış şekli SQRT ya da SQRT Türkçe söylersek. Şimdi bunları da çözdürelim hepsini bir daha. Evet, ne çıktı? V RMS'imiz böyle garip bir şey çıktı. Bunu ben diyorum ki eval V RMS, hatta V RMS eşittir. Programlama dersi aldınız mı? Herhalde bu dönem alıyorsunuzdur birçoğunuz. V RMS'i değerlendirdim ve 2.88608 68 çıktı. Buradan da V RMS eşittir 2,868 volt oluyor. Gördüğünüz gibi sıfır çıkmıyor. RMS'i biz genelde AC devrelerde kullanıyoruz. Zaten derste de göreceksiniz. Şuradaki int fonksiyonunu da açıklarsak, bu int fonksiyonu f1'in integralini al, hangi aralıklarda al? İşte alt aralık sol tarafa, üst aralık sağ tarafa yazıldığında aralar virgül konup nümerik olarak, analitik olarak hesaplıyor. Yani kendisi sizin yerinize integral alıyor. Hatta bir de şöyle bakalım. Int f1. Bakın integral aldı sizin yerinize. Elimizle alsaydık bir de buna print diyelim. ANS 200t eksi 1'in kübü bölü 24. Bunu bize analitik olarak aldı. Muhtemelen doğrudur. Yani elle yapsak görürüz. Yani ben programa kendimden daha çok güveniyorum. Evet, bu soruyu oldukça uzattım. Ama hani ayrıntısıyla göstermeye çalıştım. Ayrıyetten de bir küçük MATLAB uygulaması da yapmış olduk. Bir dahaki soruda görüşmek üzere.